K P S S soruları yayımlandı mı? Soruların yüzde onluk dilimi Ö S Y M sayfasında yayımlandı. Yapılan açıklama şu şekilde. Sınava başvuran adaylar, temel soru kitapçığı diziliminde verilen sınav sorularının tamamına on sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde saat on yedi kırk beşten itibaren Ö S Y M'nin h t t p s iki nokta slash slash a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adresinden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaraları ve aday şifreleri ile ulaşabilecektir. Temel soru kitapçığı görüntüleme süreci, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki tarihinde saat yirmi üç elli dokuzda sonlanacaktır.